Projedeki amacımız nar suyu ve nar ekşisi üretimi sonucunda açığa çıkan atık ürün olarak elde edilen nar posasının ve nar kabuğunun antioksidan özelliğinden faydalanarak köpek mamalarında köpek kullanılarak köpeklerin e, kan değerleri, e, sindirilebilirlikleri e, ve dışkı mikrobiyotası üzerine etkileriyle birlikte mamanın raf ömrü üzerine etkilerini araştırmayı planladık. Mamalarda lif olmak zorunda. Bu kullandığımız lifler hem dışkının kalitesini artırıyor hem de e, kalın bağırsak mikrobiyotası, yani sindirim sistemini düzenleme etkileri de var. E, bu ürünler e, tabii atık olarak çevreye atıldığında hem çevre kirliliğinde hem de tekrar tarlalara dökülerek belki de birçok hastalığın yayılmasına da sebep olabilecek. Bu açıdan e, bunları biz değerlendirerek ekonomiye tekrar kazandırmış oluyoruz.